De var anlaşmalıdır. Biz de uyguna gidiyoruz. Valla şirket, şirketi boş verin hanımefendi. Şirket ismi vermek, şirket ismi vermek yasaktır. S S K'dan yararlanıyoruz. E, ama şimdi indirim yapamıyoruz. İndirim yapamıyoruz on iki milyonu. on iki milyon düz hesaptır he. Kampanya her ay on iki T L. E ben sana, e ben senede bir defa hasta oluyorum, olmuyorum. Evet, kasko yaptırıyorlar. E tamam da şimdi hanımefendi bir dakika. Şimdi biz yüz on iki arıyoruz. yüz on iki iki dakikada geliyor. Türkiye'de sayılı insanlar kullanıyor. Özel insanlar kullanıyor. Özel ambulansı herkes kullanamıyor. E, e, sigarayı bırakamıyorum. Şimdi hanımefendi siz sigara içiyorsunuz. Siz sigara içiyorsunuz. İçmiyorsunuz. E, e, içmiyorsunuz o yüzden bilmiyorsunuz ne kadar zordur sigarasızlık ha. Kendi vicdanı İran'ındır ha. E, vallahi hanımefendi on iki milyon çoktur aylık.
Ya on lira yapalım, on lira yapalım. Vallahi on lira yapalım. Şirkete söyle, şirkete söyle iki milyon indirim yapsın ya. Yurt dışı ya. Peki yurt dışına da gönderiyorsunuz. Yurt dışına da gönderiyorsunuz. E tamam ha oradaki, ha buradaki sağlık sigortası oradaki. Mesela şimdi ben bir gün ameliyat getirsem e, yurt dışına göndereceksiniz. Ha, Türkiye genelinde. Ben Siirtliyim. Ben Siirtliyim. Siirt'te. Ya ama şimdi hanımefendi ben ne yapacağım bu sigortayı? Ben şimdi hanımefendi. Ben senede, senede bir defa hastahaneye gidiyorum gitmiyorum. Ne gerek var sigortaya? Ya başımıza ne gelecek? Allah Allah'ın takdiridir vallahi billahi ya. Allah'ın takdiridir. Ne derse olur ya. İyi günler, iyi günler.